Evet değerli dostlar, merhabalar. Yepyeni bir haftaya başlıyoruz. yirmi dokuz Kasım Pazartesi iki bin yirmi bir. Ee, üzüntülü bir haberle başladık. Ee, saygıdeğer Mustafa Cengiz'i kaybettik. Kendisiyle beraber Galatasaray Sportif A Ş'de beraber çalıştım. Yönetim kurulu üyesiydim. Ee, acısıyla tatlısıyla güzel bir çalışma dönemi yaşadık. Ee, Sayın Dursun Özbek'ten sonra Sayın Mustafa Cengiz'le beraber iki şampiyonluk, bir de yanlış hatırlamıyorsam bir de Süper Kupa. Ondan sonra ben görevi bıraktım. Ee, bu haftada parakule nokta com'daki yazımla başlıyorum. Saygıdeğer Mustafa Cengiz'in aziz hatırasına saygılarımla da söze başlıyorum. Şimdi geçen hafta Türkiye'nin önde gelen finansçıları ve profesyonel yöneticilerinin katıldığı bir sohbette son gelişmeleri beraberce ele aldık. Türkiye'nin en önemli krizlerinde görev yapmış olan bu kıymetli insanların fikirlerini kısaca şu başlıklarla özetleyebilirim. Her şeyden önce şu an yaşananın <clears throat> iki bin bir krizine hiç benzemediğini, bin dokuz yüz doksan dörtteki piyasa inatlaşmasına benzediğini söylüyorlar. Şimdi o zamanla bu zaman arasındaki bir fark var. Bankalar ve firmalar tabii eskisine göre daha güçlü, insan kaynağı daha ileride, ihracat ise harika bir performans gösteriyor. Yani başka bir terslik olmazsa tekrar düzlüğe çıkmamız mümkün diyorlar. Ha, dolar T L on üç nokta kırkta zirve oldu. Bundan sonra on iki elli on üç sıfır sıfır bandında yılı bitirebiliriz diyorlar. Aralık toplantısında yüz baz puan indirim için zaten kendimizi hazırladık. Bundan fazlası olursa bu bandın üzerine çıkabiliriz. Dikkatli olmak lazım diyor finans profesyonelleri. Gelecek yıl Merkez Bankası'nın faiz arttırabileceğini, bu sebeple elinde fırsat varken faizi düşürdüğü yere kadar düşüreceğini söylüyorlar. Ben de katılıyorum buna. Şimdi maalesef kurların yükselişiyle tedarik zincirindeki bozulma yan yana gelince tarımdan sanayiye kadar maalesef fiyat davranışlarında bozulmalar oldu. Stokçuluk başladı ve ham maddeyle aramalı bulunamaması sebebiyle gelen talebe cevap vermekte zorluk çekiliyor. Bazı sektörlerde ihracatçılar kur yükselişinden dolayı alıcıların iskonto talep ettiklerini söylüyorlar. Yani kur yükselişinden ihracatçının faydalandığı tezi doğru değil. Hatırı sayılır tecrübeye sahip olan iş insanları hükümetin tam olarak neyi hedeflediğini, ana planın ne olduğunu, hatta böyle bir planın var olup var olmadığını, kararların günlük verilip verilmediğini merak ediyorlar. Hiç kimsenin olan bitenle alakalı bir fikri yok. Dolayısıyla kimse iddialı bir öngörüde bulunmak istemiyor.
Çoğunlukla gelecek yıl Merkez Bankası'nın kademeli olarak faiz artırmak mecburiyetinde kalacağını, e, seçimlere kadar bu meseleyi bu şekilde yüzdürmenin mümkün olmayacağı düşünülüyor. Dolayısıyla bu seviyelerden kredi alabilen alsın şeklinde yaklaşımların piyasada yayıldığını belirten çok sayıda yoruma kulak misafiri oldum. İşte konuşmanın özeti bu. Fazla bir yoruma gelmeden veya gerek kalmadan sizinle paylaşayım dedim. Yarından itibaren normal yorumlara geçiyorum ama bu kıymetli insanların bana aktardıklarını, bana söylediklerini, duyduklarını sizinle paylaşmak istedim. Yarın görüşmek üzere.